Kardeş sana bir şey soracağım.
Buyur.
Babamın tam iyileşirken böyle aniden ölmesi bana çok garip geliyor.
Nasıl yani?
Şimdi Mete Başkan bizim evin orada saldırıya uğradı ya. Orası bizim mahalle. Hani giriş çıkışı da belli. Siviller de var. Saldırıya çok müsait.
Evet.
Acaba diyorum Mete Başkan'ı oraya çekmek için benim babamı öldürmüş olabilirler mi?
Yani olabilir. Ama otopsi raporunda çıkar zaten her şey ortaya. Adres burası. Hulki, inmeden bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sessiz olacağız. Gürültü patırtı bizim işimiz değil.
Merak etme kardeş. İçin rahat olsun.
Haydi.
Sen kimsin lan? Ne oluyor lan?
İstihbarat ne değildir dersi veriyorsun gerçekten. Şş, şş. Bana bak. Burada birilerini saklıyor musunuz? İki kişi. Doğru söyle.
Yok abi. Ne saklaması? Kimse yok burada.
Gel lan.
Ya Hulki.
Ya Mete Başkan mevzu olunca kendimizi kaybettik. Kusura bakma kardeş.
Siper. Kaçıyor. Ne olursun vurma kimseyi.
Hoş geldiniz.
Sakın konuşma. Öldürürler ikimizi de.
Merak etmeyin. Hayatlarınız Türkiye Cumhuriyeti kanunlarınca güvence altında. İçiniz rahat olsun.
Kalk.
Sakın konuşma.